Ezber Bozan T V'den herkese merhabalar. Araştırmacı, yazar, simülasyon evren tasarımcısı Aydın Türkgücü ile beraberiz. Aydın Türkgücü bizim on üç boyutlu bir evrenin içerisinde yaşadığımızı iddia ediyor. Ee, hoş geldiniz öncelikle.
Teşekkürler.
Ben şöyle başlayayım. on üç boyutlu evren ne demek? Yani siz on üç boyutlu evren derken e, neyi ifade etmek istiyorsunuz?
Şimdi biliyorsunuz geçen programlarda simülasyon evrenden bahsetmiştik ve demiştik ki simülasyon evren veya simülasyon bir şeyin kopyasıdır ama birebir aynı standartlarda çalışan ve aynı parametrelere sahip olan bir şeydir. Ben de doksan sekiz yılında bu Ben Hazırım Başlasın kitabımda içinde yaşadığımız evrenin bir simülasyon olduğunu ve bunun tasarımı ile ilgili her şeyi anlatırken birden bir şey fark ettim. O simülasyonun içinde de ben nesneleri tanımlayacağım, oluşturacağım. Metaverse'de mesela şimdi nasıl giriyorsunuz Metaverse'ün içinde? Masa var, sandalye var, araba var, insan var, her şey var. Peki bunları oluştururken kullandığım parametreler aslında bizim boyut diye bahsettiğimiz şeyler olabilir mi dedim doksan sekiz yılında ve şöyle dedim. Boyut etrafımızdaki canlı cansız şeyleri tanımlamamız için gerekli olan e, kriterlerse bunları aynı zamanda parametre olarak da kabul edebiliriz dedim. Bir örnek vereceğim şimdi. Kaç boyutlu evrende yaşıyoruz şu anda? Dört boyutlu evrende yaşıyoruz. Yani üç boyut artı zaman.
Evet.
X, Y, Z artı zaman. Bir boyut ne? Çizgi, diğeri kare, diğeri de küp. Şimdi hatta e, uzmanlar da şöyle tanımlıyorlar yani boyutu. Bir cismin herhangi bir yöndeki uzantısı diyorlar. Matematikçiler ve fizikçiler de diyorlar ki bu dört temel boyutun üzerinde on üç, on altı hatta yirmi altı boyuta kadar olabileceğini söylüyorlar evrenin.
Evren.
Böyle bir evrenin içinde yaşadığımızı söylüyorlar. Fakat bunun ya algı seviyemizin dışında olduğunu ya da atom altı parçacıkların bile altında olduğunu söylüyorlar. Yani e, hissediyorlar, bir şey olması gerektiğini fark ediyorlar. Fakat henüz şey aşamasında değil, tanımlanabilmiş değil. Fakat e, daha önceki programda bahsettiğimiz gibi farklı disiplinlerdeki veriler aslında birbirlerini dolaylı yoldan da olsa doğruluyorlar. Şimdi biz üç boyutlu evrende yaşadığımızı söylüyoruz ama biz günlük hayatta üç boyutlu bir evrende yaşamıyoruz ki. Eğer üç boyutlu evren kriterleriyle yaşarsak yaşayacağımız sorunu şöyle çok basit bir şekilde örnekleyeceğim. Burada kaç tane kalem var? on tane birbirinin aynı kalem var. Tamam. Şimdi ben üç boyutlu evren kriterlerine göre bu kalemlere bakarsam hepsini ne göreceğim? Tek renk gibi göreceğim, değil mi? Ben kırmızı kalemi istersem Kırmızı kalemi siz, sizin bana verme şansınız veya bulma şansım onda bir şu anda. Ve günlük hayatta siz kırmızı kalemi isterken sadece üç boyutla mı istiyorsunuz? Yani X, Y, Z yüksekliğini, derinliği, derinliğini ve genişliğini söyleyerek mi istiyorsunuz? Hayır. Dünyadaki her şeyi önce renkleriyle beraber söylüyoruz. Bu aynı şey insan için de geçerli. Bütün vücut ölçüleri, her şeyle vücut ölçüsü aynı olan farklı ırklardan insanları düşünelim. Siz bir tanesini çağırmak istediğinizde üç parametreyle çağırdığınızda asla çağıramazsınız. Yani boyut aslında bir çeşit parametre gibi. Biz boyut tanımıyla şu cismin sadece fiziksel dış yüzeyinin tanımından bahsediyoruz. Veya bu kalemin yüzeysel tanımından bahsediyoruz. O zaman eğer ki ben bu kalemin doğrusunu almak istersem buna bir parametre daha eklemek zorundayım. Renk boyutunu eklemek zorundayım. Şimdi bunu şu amaçla buldum. Hani Metaverse'de bir kalem tanımlayacaksam bu kalemin üç boyutunun haricinde renk parametresini de vermek zorundayım. Eğer vermezsem üç boyutlu evrende sadece şeyler oluyor, çizgiler oluyor. Bir örnek vereyim. Her şeyin tek renk olduğu bir dünya düşünelim. Beyaz kağıt, beyaz kalem. Veya bu odadaki her şeyin tek renk olduğunu düşünelim. Belli bir mesafeden baktığınızda sınırlar kalmaz. Hiçbir şey gözükmez. Adım atamazsınız ve iş yapamazsınız. Bunun devamında ben şöyle bir karara verdim doksan sekizinde. Dedim ki eğer ki bir simülasyon evren tasarlayacaksam on üç tane parametre ihtiyacım var. Ve dedim ki şimdilik on üç boyutlu bir dünyada yaşıyoruz. Bunlar neler? Genişlik, yükseklik, derinlik, zaman, renk, ses, sıcaklık, cinsiyet, canlı, cansız gibi özellikler. Eğer bunları tanımlamazsak düşünün, bir insan var, bahsediyoruz, adam ölü. Eğer ölü mü diri mi olduğunu bahsetmezsek konuşmamızın hakkında konuşma. Var mı yok mu? Bir hayali karakter mi? Var mı yok mu?
Parametrelerden biri.
Parametrelerden birisi olmazsa olmaz. Şimdi gelelim şeye, Metaverse'deki simülasyon evrenin içindeki bir karakterin ya da bir şeyin yaratılmasına. Bunu eğer ki bilgisayarın içinde veya simülasyon evrende, yani Metaverse'ün içinde üç boyutlu bir ortamda ben bu şeyi yaratacaksam, bardağı yaratacaksam ne yapmam gerekiyor? Bu bardağın bütün parametrelerini içeren bir sinyalin buna ulaşması gerekiyor. Ve onun olduğu yerdeki şekillenmenin olması gerekiyor. Bunu ne yapıyoruz? Günlük hayatta bilgisayar ekranlarında, telefon ekranlarında çok güzel bir şekilde görebiliyoruz. Yani söylemek istediğim şu, eğer ben buna kaç tane parametre götürürsem bu bardak bu kadar detaylı bir şekilde benim bu logonun üstünde olması, siyah olması, bunların hepsini bir bir vermek zorundayım ben buna. Doğru mu?
Eğer vermezsem istediğim şekle, istediğim bardağa ve istediğim şeye asla ulaşamam. Şimdi şöyle de düşünelim. Bir dijital ortamda, bir simülasyon ortamında, bilgisayar ortamında ekranda belirlenen şeyler için, ekranda bir şeyi görebilmemiz için canlı cansız ne varsa o ekrana bir sinyalin gelmesi gerekiyor arkadan. Ve ekrana gelen sinyal ekrandaki her şeyin şeklini alabilen bir ekranda şekilleniyor. Değil mi?
Evet.
Bakın her şeyin şeklini alabilen bir şeyden bahsediyoruz. Şimdi şeye gelelim. Günlük hayattaki maddeye gelelim. Atom altı parçacıklara veya atom ne diyoruz? Atom maddenin en küçük parçasıdır diyoruz.
Parçası.
Temel parçası diyoruz. Peki bunun altındaki elektron veya protonlara o en yapı, en küçük yapı taşı demiyoruz. Çünkü onlar tek başlarına veya sadece iki, iki tane elektron bir araya geldiğinde ya da başka bir şekilde geldiklerinde maddeyi oluşturamıyorlar. Yani suysa suyu oluşturamıyorlar veya atomun kendisini oluşturamıyorlar. Şimdi uzun yıllardır bilim adamları esir madde, eter madde diye bir şey arıyorlar. Bu her şeyin şeklini alabilen, yani canlı cansız her şeyin şeklini alabilen kök madde gibi bir şey. Hani insan bedeninde kök hücre var ya, bütün organların şeklini alabiliyor veya özelliklerini alabiliyor. Tedavilerde de kullanılıyor veya anne rahmindeki çocuk tek hücreden başlıyor. Bütün beden şekilleniyor. Ne oluyor? Kök hücre denilen şey hepsinin yerini alabiliyor. Bütün organlardaki hücrelerin hepsinin yerini alabiliyor. Joker gibi bir şey yani. Şimdi şeyde de aynısı var. E, maddede de aynısı var. Her şeyin şeklini alabilen kök madde, eter madde, esir madde diye bir şey arıyor e, bilim dünyası. Bunu bulabilmek için de CERN'de araştırmalar yapılıyor biliyorsunuz. Elektronlar çarpıştırılıyor, protonlar çarpıştırılıyor. Bunların amacı Higgs bozonu denilen evrenin başlangıç anındaki şartları bulabilmek. O kadar yüksek şartlarda elektronları ya da protonları çarpıştırıyorlar ki madde ortadan kalkıyor ve maddeden önceki hale döndürmeye çalışıyorlar. Yani başlangıç kriterlerini bulmaya çalışıyorlar. Ben ona hatta şey diyorum. Şimdi etrafımızdaki her şekillenen cismin, atomun, elektronun gönderilen sinyale göre şekil aldığını düşünürsek, CERN'de elektronları ya da protonları çarpıştırdığınızda aslında o sinyalle olan bağını da kopartmış oluyorsunuz. Sinyal kopunca ne oluyor? Madde halindeki şey tekrar enerjiye dönüşmüş oluyor. Şimdi bunların hepsinin haricinde sicim teorisi diye bir şey var biliyorsunuz. Sicim teorisi de normalde herhangi bir madde özelliği olmayan ipliksi bir yapıdaki e, atom altı parçacıkların on üzeri eksi otuz üç seviyesinde küçüklüğü yani. Bunlarda da şöyle bir olay var. Uygun frekans gönderildiğinde elektron oluyor, uygun frekans gönderildiğinde proton oluyor ve hangi elektron, hangi atomun elektronu ya da hangi atomun protonu olacağını da gönderilen frekansa göre belirliyorsunuz. Yani normalde madde şey olmayan, şekli olmayan ipliksi yapıdaki bir şeye siz bir sinyal gönderiyorsunuz ve pat istenen bir maddeye dönüşüyor. Bakın bunların hepsi kök madde, esir, esir madde dediğimiz madde alemindeki, insan bedenindeki kök hücre, bu sicim teorisindeki bu ipliksi yapıdakilerin hepsi kendisine bir sinyal geliyor ve istenen şekli alıyorlar. Şimdi en başta ne demiştik? Simülasyon evrende, bilgisayar ekranında da gelen sinyale göre ekrandaki görüntü şekilleniyor. Bakın bunu bilim adamları şöyle açıklıyorlar. Hatta bu on üç özelliği de bu arada gelmişken söyleyeyim. Bir tanesi genişlik, hani dört temel boyut: genişlik, yükseklik, derinlik, zaman. Bunlar bilinen boyutlar. Bunun haricindeki parametreler renk, ses, ısı, cinsiyet, canlı, cansız, ölü, diri, var, yok, ağırlık ve enerji. Eğer bunların her biri tek başına bile şeyi tanımlamaya yeterli. E, cismi anlamamıza mesela uzayda renklerinden içinde bulunan gezegenlerin ya da yıldızların içindeki elementleri bulabiliyorlar. Bizden yaklaşıyor mu, uzaklaşıyor mu? Bakın sadece bir renkten birçok şeyi bulabiliyoruz. Şu uzmanların bir raporları var. Onu okumak istiyorum. Evet. İpliksi yapıda şu şekilde bakın. Gelişi güzel böyle bir ipliksi yapıda böyle titreşen bir şey var. Frekansı veriyorsunuz. İstenilen elektron ya da protonu buluyor. Şimdi Profesör Doktor Bilsel Beşergül diyor ki sicim teorisi, string teori başlıklı yazısında sicim kuramı belirli bir biçimde titreşen ipliksilerin kütle ve yük gibi özelliklere sahip partiküller gibi davranabileceğini söyler diyor. Atomun temel yapı taşları olan proton ve elektron kendilerini oluşturan alt partiküllerden meydana gelmiştir. Ve bu sicimler bu bir frekansta titreşip protonu, başka bir frekansta titreşip elektronu oluşturur diyor. Sicimler farklı titreşimlerde bulunarak farklı temel partiküller yani atom altı parçacıkları da oluşturabiliyor. Bakın üç farklı ortamda, yani madde ortamında, insan bedeninde ve atom altı parçacıkların daha da altındaki alanda Kendisine göre gelen komuta göre şekil alan, mesela insan hücresi neye göre böbreğin şeklini alıyor, neye göre kalbin kalp hücresi oluyor, neye göre böbrek hücresi oluyor, neye göre beyin hücresi oluyor, değil mi? Vücudu oluştururken. Demek ki onlara gönderilen bir şey var, bir bilgi var, bir sinyal var ki aldığı etkiye göre e, şeklini alıyor. E, maddede de aynı şekilde etrafımızdaki bütün bu şeyler her birine ayrı bir sinyal gelmesi gerekiyor ve içinde minimum on üç tane parametre olan sinyal gelmesi gerekiyor. Şimdi sicim teorisi hakikaten bu işin en e, şeylerinden bir tanesi, kilitlerinden bir tanesi. Diyor ki mesela bir keman telinin değişik titreşimlerinin değişik sesler vermesi gibi bir sicimin de farklı titreşim kipleri, modları vardır. Her bir kip farklı bir kütleye ve farklı kuantum özelliklere sahiptir. Böylece doğada gördüğümüz nötron, proton gibi parçacıkları tek bir sicimin değişik titreşimleri gibi düşünebiliriz diye yorumlar var. Şimdi bir sistemi, ben benim bir sözüm var. Diyorum ki sistemi çözen sistemi yönetir. Ama önemli olan sistemi çözmek değil, çözdükten sonra da ayakta kalabilmek tabii. Öyle bir şeyimiz var. Şimdi bilim dünyası maddeyi çözdükçe, maddeyi yönetmeye başladıkça, daha da detaylı bir şeye ulaştıkça ne yapıyor? Aslında çözdükçe, çözdükçe, çözdükçe mikro evrende atom altı parçacıklara gittiğimizde evrenin mikro ekrandaki duvarına geliyoruz. Uzayda teleskoplarla veya diğer şeyle, araçlarla ne yapıyoruz? Makro evrenin sınırına gitmeye çalışıyoruz. Aslında bütün yapmaya çalıştığımız bu görünen dünyanın veya evrenin, içinde bulunduğumuz evrenin duvarını bulabilmek. Ben de diyorum ki, şimdi hani bilgisayar ekranında demiştik ya, arkadan bir sinyal geliyor ve ekranda görüntüler oluşuyor, yazılar oluşuyor, işte şekiller oluşuyor, ne istersek oluşturuyoruz, değil mi? Ne demiştik orada? Ekrana gelen sinyalin, bilgisayardaki sinyalin gidebileceği en son yer neresidir? Ekranın üzeridir. Ekrana gelir, parametresini ekrandaki hücrelere verir ve ekranda görüntü oluşur. O andan itibaren sinyalin ekranın öbür tarafına geçmeye şansı var mı? Yok. Orada kalıyor. Yani bir sinyalin gelip en son görevini yaptığı en son yer ekrandır. Şimdi bu açıdan bakarsak Higgs bozonundaki, sicim teorisindeki kök madde dediğimiz eter esir maddedeki ne dedik hep? Kendisine gelen frekansa göre, titreşime göre istenen şeyi alıyor, şekli alıyor. Elektron oluyor, proton oluyor. Diğerinde ne dedik? Kendisine gelen parametreye göre kök hücre insan bedenindeki veya canlı bedendeki herhangi bir organın herhangi bir hücresine dönüşüyor. O zaman bakın biz aslında mikro evrende Evrenin sınırına gelmiş durumdayız. Doğru mu? Bu açıdan bakarsak, yani simülasyon evren açısından bakarsak evrenin duvarındayız şu anda.
Evet.
Ve tıpkı simülasyon evrenin ekranındaki sistem gibi sinyalleri, gelen sinyallere göre şekiller belirliyor ve onları görüyoruz veya hissediyoruz. Aynen bu şekilde çalışıyor sistem bana göre, benim bakış açıma göre. Bu durumda peki bu sinyalizasyon nasıl çalışıyor? Kuantum dolanıklığı biliyorsunuz.
Evet.
Başlangıçta bir arada olan iki tane şey birbirinden ayrıldığında mesafe ne olursa olsun, ışık yılı bile mesafede olsun, birinde bir değişiklik yaptığınızda diğerinde çözülür.
Aynısını izlenmiyorsun.
Biz ne diyoruz? Aşağıda ne çözülürse yukarıda da o çözülür. İçeride ne çözülürse dışarıda da o çözülür. Şimdi simülasyonun temelinde de zaten ne demiştik? Simülasyonda başarılı olana gerçeği emanet edilir. Başarısız olana da emanet edilmez demiştik. Şimdi demek ki buradaki kuantum dolanıklık bu mesafeden ve şeyden bağımsız olarak çalışan bir sinyalizasyon sistemi. Tabii ki bu nedir? İnsanın ölçemeyeceği ve şey yapamayacağı bir frekansla çalışan veya bir yöntemle kurulan bir iletişim. Dolayısıyla kuantum dolanık da, dolanıklık da bence bu sistemin dışarıdan içeriye gönderdiği sinyalizasyon, yani bu parametreleri gönderdiği şeydir. Ve bu minimum on üç olabilir bugün itibariyle.
Yani üç boyutlu bir evrende değil, on üç boyutlu bir evrende yaşıyoruz.
on üç boyutlu bir evrende yaşıyoruz. Ama biz boyutu sadece şu şunun dış ölçüleri olarak kabul edersek ve o parametrelerle günlük hayatta yaşamadığımız için bunları parametre olarak kabul edersek eksik kalırız ve ka- kaosun içinde kalırız.
Eksik kalırız. Evet.
Düşünün şimdi her şeyin tek renk olduğu bir şeyde.
O zaman bugün her şeyi unutalım, bildiklerimizi unutalım. üç boyutlu bir evrende değil, on üç boyutlu bir evrende yaşıyoruz.
Evet, olaya bu, bu açıdan bakarsak sicim teorisi de bir şey kazanıyor. Ee, anlam kazanıyor ve daha farklı bir anlam kazanıyor.
Anlam kazanıyor.
Çünkü biz hep boyutları atom altı parçacıkların arkasının altında ya da algı sınırımızın dışında bir şey olarak arıyoruz.
Düşünüyoruz.
Evet.
Düşünüyoruz.
O şekilde aradığımız için de bu gözümüzün önündeki olayı da görmediğimizi düşünüyorum. Hani mecburen işte bu hani simülasyon evren gerçeğini nasıl, şimdi simülasyon evreni tasarlarken gerçeğinin nasıl olduğunu da anlıyor insan.
Iskalıyoruz bunu.
Hani dedi ki içeride çözen dışarıda çözen, dışarıdakini çözmüş olur. Aşağıdaki yukarıdakini aşağıda çözüldüğünde yukarıda da çözülmüş olur. Şimdi bir hani ben olsaydım bu evreni nasıl tanımlardım diye bakmaya başladığımda ben boyutun parametre olduğunu fark ettim ve yıllardır da bunu söylüyorum.
Üstad, herkes sistemi çözmenin peşinde. Yani e, bir tek CERN'de değil, dünyanın çeşitli yerlerinde de bunun için kafa patlatan birçok insan var. E, en büyük hayalimiz belki de ışınlanma. Sistem çözülünce ışınlanmayla ilgili e,
Çok güzel bir soru.
Bu gerçeğimiz, hayalimiz gerçekleşebilir mi?
Çok güzel bir soru. Önce ışınlanmanın önündeki engele bakalım. Işınlanmada biz ne anlıyoruz? Bu bardak ya da bir canlı veya cansız bir şey A noktasından B noktasına gönderilecek. Burada en önemli sorun şu. Buradaki nesneyi veya buradaki canlıyı tarayıp bunun datasını alıp öbür tarafa bilgi olarak gönderebiliriz. Yani diyelim ki bu bardağı göndereceğiz, karşı tarafta çoğaltacağız. Bu bardağın bütün özelliklerini alıp dijital bilgi olarak karşı tarafa transfer ettiğimizde eğer orada da o bardağı yapacak malzeme, o şekli verebilecek bir sistem varsa bu ışınlanma gerçekleşir.
Cansız maddeler için.
Canlılar için, evet, canlılar için bunu nasıl yaparsınız? Bir tane üç boyutlu yazıcı koyarsınız, o oraya gider. Ama onun kopyasını oraya taşımış olursunuz. Aslı burada kalır çünkü onun. Şimdi insan ışınladığımızı düşünelim. Siz insanın bütün D N A yapısını alır, öbür tarafa gönderirsiniz ama öbür tarafta insan bedenini oluşturacak madde ve teknoloji olmadığı için ışınlanmayı normalde yapamazsınız. Doğru mu?
Evet.
Asıl sorun bu zaten yani. Yoksa D N A'sını, kodunu gönderirsiniz.
Kesinlikle.
Orada aynısını oluşturursunuz fiziksel özelliklerini de alarak. Peki eğer biz bir simülasyonda yaşıyorsak dijital sistemlerin en büyük özelliği nedir? Kopyalanabilirdir. Siz bilgisayarınızın içindeki bir dosyayı isterseniz buradan öbür odaya kopyalarsınız, flash diske kopyalarsınız, başka bir bilgisayara kopyalarsınız, isterseniz taşıyabilirsiniz. Normal ışınlanmada bir de şöyle bir sorun var. Hani buradan aldık datayı öbür tarafa gönderdik. Orada da onu yaptık. E buradaki ne olacak? Taşıyamadınız ki. Fiziksel olarak orayı götüremezsiniz. Me- mevcut içinde yaşadığımız teknoloji ve bilgi seviyesine göre. Yani bu adamın benim bütün kopyamı alırsınız, D N A kodum ve bütün bilgimi alırsınız, öbür tarafa gönderirsiniz. Eğer orada da bir insan bedeni yapacak teknoloji varsa benim birebir aynımı yaparsınız. Ama dijital bir sistem üzerinden, elektriksel bir sistem üzerinden benim bedenimi, bedenimi öbür tarafa taşıyamazsınız normal şartlarda. Doğru mu?
Evet.
O zaman oraya gittiğinde tabii ruhu da transfer etmeniz, o da ayrı bir konu. Ama buradaki bedeni de yok etmeniz lazım. Çünkü bu artık ölü bedene şeye dönüşmüş olacak. Hani öbür tarafa gitti her şey çünkü.
Ruhu nasıl göndereceksin?
E, ruhun da kopyalanması ile ilgili iki bin kırk beş diye bir proje vardı Rusya'da, hatırlarsanız. Belki duymuşsunuzdur. Yıllar önce çıktı bu.
Maalesef duymadım.
Yıllar önce çıktı. Hatta bununla ilgili Johnny Depp'in Transcendence, Evrim diye bir film vardı. Biraz ondan esinlenildiğini düşünüyorum.
Ruh kopyalanıyor öyle mi?
Evet, ölmek üzere olan insanların veya istenen bir insanın ruhunun bir makineye ya da bir başka insana transferiyle ilgili bir proje. Bakın aslında e, Türkiye'nin bence yapması gereken şeylerden bir tanesi. O proje çıktığında dünyanın en zenginlerinden çok ciddi derecede milyar dolarlık yatırım aldı.
Buradaki olay, o proje gerçekleşir veya gerçekleşmez. Ama o yol, o araştırmalar sırasında bulunan patentler ve teknolojilerden dünya çok farklı yerlere gidebilir. Hatta bunu Bill Clinton veya Obama, şimdi tam hatırlayamadım ama çok güzel bir şey söyledi. Dedi ki biz uzay araştırmaları için verdiğimiz bir dolara karşı yüz kırk iki dolar kazandık dedi. Çünkü siz uzay ortamında yapmaya çalıştığınız bir şeyin teknoloji geliştirirken pat dünyadaki bir şey içinde çözüm geliştirmiş oluyorsunuz ve onun patentlerinden o proje binlerce kez sponsorluğu şeyini çözümü geliştirmiş oluyor.
Bir çözüm birden fazla problem için alternatif çözümler yaratıyor değil mi?
Evet. Evet. Şimdi bilim aslında bizi çok büyük şeylerden kurtaran bir yapı. Yani şöyle düşünelim. Eğer ki bilim adamları çalışmasaydılar, bulmasaydılar biz hala güneşe falan tapıyorduk. Değil mi? Yani bilim deneysel zorunluluğundan dolayı biraz geriden gelir ama insanları sahte tanrılardan kurtarır ve aslında inanca hizmet eder. Yani eğer biz bilim olmasaydı hala milyonlarca yıldır veya binlerce yıldır aya tapıyorduk, güneşe tapıyorduk, bambaşka bir dünyada yaşıyor olacaktık.
Ay'a tapıyorduk, güneşe tapıyorduk, yıldızlara tapıyorduk.
Dolayısıyla bilim e, maddeye de hükmetmemizi ve sistemi çözmemizi ve yönetmemizi öğret- öğrendikçe bu simülasyonun içinde olduğumuzu fark ettikten sonra tahmin ediyorum bu ışınlanma falan filan hepsi çözülecek diye düşünüyorum.
Eli kulağında diyelim o zaman.
Evet.
Eli kulağında yani e, vücut bütünlüğü bozulmadan ruhuyla beraber bir varlık diğer bir noktaya saniyeler içerisinde geçiş yapabilecek.
Yani
Bu ışınlanma gerçek olabilecek. Zaten filmler tek tek gerçek oluyor değil mi?
valla şimdi son günlerde bu konu gündeme gelmişken güzel bir konu var. E, kalp konusu. Hani kalpte beyin hücrelerinin bulunması ve bundan dolayı kalbe çok yüksek derecede duygusallık ve diğer anlamlar yüklenmesiyle ilgili olarak valla geçenlerde domuz kalbini alıp insana yerleştirdiler ve adam yaşıyor.
İlham.
Şimdi <laughs> adam adam uyandığında domuzun duygusallığında mı kaldı, yine insan olarak mı kaldı?
Ne hissediyor acaba?
Değil mi?
O önemli.
Ya, tabii ki normal normal halde normal halde kaldı.
O sorunun cevabını takip edelim Aydın Bey.
Yani normal insan gibi kaldı. Şimdi daha tehlikeli bir deney yapılıyor. Bu ruhun, hani siz dediniz ya ruhta transfer edilebilecek mi diye şeyle ilgili ışınlanmada. Ben bu kalp konusundaki bir belgeseli yıllar önce seyretmiştim. Orada adamlar, biraz o konuda da bilgi vereyim aslında, bu ışınlanmanın bir parçası gibi. İnsanoğlu heyecan, duygusal tepkileri sırasında kalp atışlarının değişmesinden dolayı, geçmişteki insanlardan bahsediyorum, kalbin yönetiminde olduğunu duyguların zannetmişler.
Daha sonra bilim, bilim insanları da ya kalpte bir numara yok, sadece kan pompalayan bir şey ve o yüzden duygusallıkla bir alakası yok demişler. Fakat daha sonra yapılan araştırmalarda tıpkı beyindeki gibi kalpte de nöronlar olduğu, beyin hücrelerinin olduğu ortaya çıkmış ve demişler ki kalp ikinci beyin. Ama şimdi domuzun kalbini alıp da insana taktığınızda bir değişiklik olmadığında şu sorun, şu ben şöyle bir cevap buldum buna. Alzheimer hastaları bir süre sonra vücut fonksiyonlarını unutmaya başlıyor veya yapamamaya başlıyor. Mesela yakın bir zamanda ileri derece Alzheimer hastası olan bir tanıdığımın büyüğü yutun, yutkunmayı unuttuğu için yediği sıvıları veya yiyecekler ciğerine kaçtı ve orada ciddi sorunlar yaşandı. Şimdi bunu şöyle düşünelim. İnsanlar bitkisel hayata girdiklerinde de kalp atışları devam ediyor mu? Yani beyinde bir hasar olursa bile kalp çalış, kalbin çalışmasını sağlayan o hücreler olduğunu düşünüyorum veya nöronlar olduğunu düşünüyorum. Yani duygusallıkla falan diğer şeylerle pek bir bağlantısı olduğunu, evet, kalp atacak.
Ne olursa olsun kalp atacak usta.
Dolayısıyla hani beyin ölümü bile gerçekleşecek, kalp atmaya devam ediyor. Dolayısıyla beyinde hasarlar oluşsa bile bedenin diğer tarafları çalışması gerekiyor. Bence kalbin görevini her halükarda yapabilmesi için bir mikro işlemci gibi düşünelim. Hani şey açısından bakarsak. Şimdi bu açıdan baktığımızda tıp dünyası kafa transferine çalışıyor.
Kafa nakli söz konusu şu anda.
Evet. Evet. Bu konuda çok ciddi çalışmalar var. Asıl kıyamet bence orada çıkacak. Yani kafa değiştiğinde ne olacak? Ruh da değişecek mi? Adam hangi kişi olarak uyanacak? Eski kişi mi, yeni kişi mi?
Eski bir soru vardı. Kalp nakli yaptıranlar eski aşkları da devralıyor mu diye. Kafa nakli yaptıranlar kim bilir neleri de devralacak.
Vallahi bilmiyorum. Kalp nakli yaptıran, bypass olanlar için falan şey diyorlardı ama huyu değişti falan diyorlardı. Belki o kan naklinden dolayı diye yorumlar vardı. Dolayısıyla bu simülasyon evren modeli çok ilginç sonuçları da yanında getirecek gibi gözüküyor çözüldükçe.
Ben sana başka bir şey soracağım Aydın Bey. İlk etapta seni takdim ederken şey dedim, simülasyon evren tasarımcısı. Bilmeyenler için yaptığın işi biraz açar mısın bize? Merak edenler olabilir.
Tabii ki simülasyon evren tasarımcısı aslında biz hani yapay zeka hangi meslekleri elimizden alacak ya da yeni meslekler neler olacak diye bahsediliyor ya hep. Aslında gündeme, hiç gündeme gelmeyen şeylerden bir tanesi simülasyon evren tasarımcıları.
O yeni mesleklerden biri.
Bunun anlamı şu. Şimdi bu yapay zekalar böyle giderken, hani çok hızlı giderken ve korkutucu bir teknolojiyle giderken bu tarafta da sanal gerçeklik denilen bir teknoloji gidiyor. Ama biz yapay zekayı o kadar günlük ihtiyaçlarımızı ve hayatımızı derinden etkilediği için o kadar organize olmuş durumdayız ki ve ona odaklanmış durumdayız ki buradaki diğer tehlikeyi hiç görmüyoruz. Yani gelişmeleri hiç görmüyoruz. Benim e, Bilgisayar programcısı olarak doksanlı yıllardan beri hep e, yapmak istediğim, burası bir simülasyon evrense bunun tasarımını çözmek. Yani sistemi çözmek. Sistemi çözmek ne demek? Sistemin çalışmasını, algoritmasını, kullanım alanlarını ve bunların hepsini bulmak. İşte az önceki konuştuğumuz konular gibi. Simülasyon evren tasarımcısı da bu Metaverse gibi evrenleri, içinde yaşadığımız evren gibi evreni nasıl tasarlanacağının üzerinde düşünerek aynı zamanda bu içinde yaşadığımız evrenin de neden yaratıldığını, ne, nelere hizmet ettiğini, kriterlerinin neler olduğunu hepsini bulmaya çalışan işte bugünkü e, bu sorunun cevaplarını arayan, evet.
Bu soruların cevaplarını barındıran kişiler. Harikasınız. Ee, ekleyeceğiniz bir şey var mı?
Teşekkür ediyorum. E, izleyicilerimiz yorumlarını paylaşırlarsa e, fikrimizin, e, çünkü bir şeyi yayınlamak, bir şeyi söylemek görüşü açmak demektir.
Harika bir yayındı. Tabii ki.
İlerlemesi için görüşü açmak demektir.
Altına yazışalım. Siz de cevap verin o sorulara.
Ben katıldığım bütün programlarda yorumlara yüzde doksan dokuz cevap yazıyorum.
Yorumlara cevap verin.
Boş buldukça dönüp okuyorum ve cevap yazıyorum.
Cevap verin. Bu çünkü çok önemli bir konu. Şu an hani e, algılayan dostlarımız için gerçekten enteresan, üzerinde düşünecekleri, araştıracakları bir konu.
Einstein'ın güzel bir lafı var, hani bir şeyi hep aynı şekilde yapıyorsanız sonuç ilerlemiyor. Yani bir sonuç hep aynı çıkıyor. Dolayısıyla yeni bakış açılarına, yeni birleştirici, yeni sentezleyici, yeni bakış açılarına, evet lütfen fikri ileri götürelim hep beraber.
Dostlarımızın dahil olmasını istiyoruz o zaman. Bugün çok önemli bir şey söylediniz. Üç boyutlu değil, on üç boyutlu evrende yaşıyoruz. Ve dediniz ki ışınlanmanın eli kulağında artık. Ee, insanoğlunu bilmiyoruz artık mucizeler mi bekliyor yoksa bir garabetin içine mi doğru gidiyoruz? Hep beraber yaşayıp göreceğiz. Ee, biz tabii bir şeyler anlattık ama her şeyin e, doğrusunu Yüce Rabbim bilir.
Tarihteki bütün mucize denilen şeyleri bugün insanlar büyük bir çoğunluğunu yapıyor.
Yaşıyorlar. Yaşıyor.
Değil mi? Peygamberlere verilen mucizeleri, işte e, yürüyemeyenleri yürütmek, görmeyenleri görür durmak, ölenleri bile suni teneffüsle ya da elektroşoklarla sistemin el verdiği şekilde tabii, yani izinliyle e, geri döndürmek mümkünken e, geçmişte bunlar hayalken, şeyken hepsi gerçekleşiyor. Sokrates'in çok güzel bir sözü var. Diyor ki biz e, bir şeyin var veya vardan yok, yoktan var olmasını maddesel olarak düşündüğümüz gibi düşünsel olarak da olmayan bir şeyi düşünemiyoruz. Düşünemeyiz. Yani yoktan vara demeyiz düşünsel olarak da.
Demek ki var ki düşünülüyor bunlar.
Var ki düşünüyoruz. Sadece bunu zamana bağlı, e, gelişmelere bağlı.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Dostlarımız, sizler de bize zaman ayırdınız, bizi izlediniz, kıymet verdiniz. Sağ olun, var olun, hoşça kalın.